Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçilerime meydan okuyorum çekiyoruz. Instagram kanalıma sordum. Dedim ki bana neyi yapamayacağımı söyleyin, ben de yapayım. Çok güzel şeyler geldi. Yapmış mıyım yapmamış mıyım ona geçelim. O zaman video başlasın. Biri demiş ki araba bagajına kendini kapatamazsın. Acaba yapmış mıyımdır? Bir izleyelim görelim. Bagajda nasıl nefes alacağım? Sadece onu düşünüyorum şu anda. Biri bana kalamazsın demiş. Nasıl kalamam ya? Kendimi ben kapatıyorum, seyredin. İlk önce bir yatağımı hazırlayayım. <laughs> Ben böyle bir vurduğum anda direkt açmayın. Tamam mı? Bak çok korkarım içeride ben. Zaten şu anda bile korkuyorum. Sığar mıyım buraya ben sence? Bir şey söyleyeceğim, çok dar. <laughs> Bir dakika. Evet şu an bagajdayım. Kapat. Kapat. Kapanıyor. Eyvah. Arkadaşlar. Şu an bagajın içinde. <laughs> Lan burası. Gözlüğümü çıkartayım. Oğlum. Burası nasıl lan? <laughs> Çok tuhaf geliyor bana şu an burası. Bakın küçücük. Oh burası iyiymiş lan. Herkesten uzak. Hiçbir şey yok. Ama sılam, sılam yok burada. Sıla olsaydı iyi olurdu. Güzelmiş, ben burada uyuyayım biraz. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Aç. Aç, nefes alamıyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim. Çok zordu. Çok zordu. Oğlum. Aşırı zordu lan. Çok sıcaktı içerisi. Fobim tuttu. Floros, kloros, fobi. Allah. Bu görev de tamam. <laughs> Görev tamam. Şimdi sırada yere düşen dondurmayı yiyemezsin demişler. Bakalım yemiş miyim? <laughs> Hemen izleyelim. Yere düşen dondurmayı yiyemezsin dediler. Yere düşen dondurmayı yemekten ben de korkuyorum ama şimdi bu yere düşerse yer yani bok çuvalı ya. <laughs> Allah'ım nasıl yiyeceğim? Birazcık tadına bakayım ama şu dondurmanın. Allah'ım şu güzel dondurmayı ben nasıl atacağım ya? Hile sayılmaz değil mi lan? Bir ısırık alsam şu an. Olsun, bir ısırık alayım arkadaşlar. Hmm. Düşürüyorum. Hazır mısınız? Hiç hazır değilim ben ama. Gidiyor.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Eyvah, tam da tam da şey düştü ya. Nasıl yiyeceğim şimdi bunu ben? Şuradan ısırırım gibi. üç saniye kuralını geçtik mi acaba? Yiyorum. Eyvah. Ya bismillah. Yedim sayılır mı? Sayılır. Bu görev de başarılı. O iğrenç dondurmayı yedirttiniz bana. Neyse, yetmiyor. Durmuyoruz. Havuza giremezsin. Havuza giremezsin demişler. Bakalım havuza girmiş miyim? Eğer girdiysem nasıl girmişim bir izleyelim. Evet. Dediler ki havuza giremezsin. Sizce? Hava soğuk. Mayıs'ın daha biri. Ama ben biliyorsunuz ki gireceğim. Deniz şortumu giydim, havuz şortumu. Ee, havuz şortum da hazırsa. Havuz bu arada temizlenmedi arkadaşlar. Pis havuza gireceğim. Yani siz giremezsin dediğiniz için ben pis havuza gireceğim. Hadi gidelim, havlumu alalım da girelim. Girelim de gö- görsünler nasıl, ne demek giremezmişim ben.
Girmesem mi acaba? Ben gireceğim ya. Neyse ben havuzun başında görüşeceğiz. Havuzun başına gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda e, havuzun oradayım. <laughs> Merhaba. Havuz şu an o kadar pis ve soğuk ki bir pisliğini görelim. Canım o gözlüğün. Gelin benim e, güvenliğimle de bir fotoğraf video alalım. Beni koruyan hanım. <laughs> Beni koruyor evimde. Poz <laughs> Poz veriyor.
Vücudun mu gireceksin?
Sadece vücudum girecek. Bir gerginlik var şu an bende çünkü soğuk yani hava. Bakmayın güneşli olduğuna. Bir soğuk. Çok soğuk lan. Aşırı soğuk. Nasıl gireceğim ya? Çok korkuyorum. Neyse hadi başlayalım bari.
Oradan görünüyor değil mi?
Ay, oğlum çok soğuk. Giremeyeceğim galiba. Ben kafaya koydum gireceğim. İlk başta oturayım bence. Allah. Buz. O kadar soğuk ki. Allah. Yani şey yapayım diyorum böyle bir anda gireyim çıkayım. Ama bir şey söyleyeyim, o kadar soğuk ki yani bağırırım gibi yani. Çok bağırırsam bütün site sanki. Havuza giremezsin dedi. Bak şimdi aklıma getiriyorum, kinleniyorum. Çok soğuk. Giremiyorum, çok soğuk. Aşırı soğuk. Ciddiyim. Salıyorum kendimi. Benim için niye ısıttırmadınız, ısıttırmadınız bu havuzu lütfen? Hanımefendi. üç, iki, bir, sal. Girdim. Girdim. Kaç saniye durmam gerekiyor? Bir saniye yok değil mi? Arkadaşlar girdim, şu an titriyorum, çok soğuk. Yeter. Tamam. Bu arada görev başarılı. Bir tik alalım buraya. Tık diye böyle. Bayıldım. Arkadaşlar havuza zorla da olsa girdik bir şekilde. Ama inşallah mikrop kapmam. <laughs> Çünkü havuz çok pisti. Sıradaki meydan okumamız: markete gidip bayılma numarası yapamazsın. <laughs> Yani bu bir izleyin anlayacaksınız. İzleyin, aşırı eğlenceliydi bu. Bakalım bayılmış mıyım, bayılamamış mıyım? <laughs> <laughs> Bu da çıktı arada. <laughs> Yaptım. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi sıradaki abi herhangi bir kız çocuğuna Barbie veremezsin. Bu benim en duygulandığım e, bir videoydu yani. İzleyince göreceksiniz birazdan. Bir izleyelim görelim. Evet arkadaşlar, şimdi birisi demiş ki sokaktan birine, bir kız çocuğuna Barbie veremezsin. Barbie'yi aldık. Ve yol arabala gelirken <laughs> yani çok tatlı bir kız çocuğu gördüm orada. En sevdiği, hatta en sevdiği şey Barbie'ymiş, biliyor musun? Annesi şimdi söyledi. Harbi mi? Gerçekten Barbie'ymiş. Gel. Hazır mısın Barbie'yi görmekte? Tırırırı. Sevdin mi? <laughs> Allah'ım çok utanıyor. Al bu senin artık. Çek. Hoşuna gitti mi? Bu görev de tamam. <laughs> Tanıştığıma çok memnun oldum. Bay bay. Çok tatlı ya. Ben bu e, Barbie kıza Barbie'yi aldım ama kız yokken tabii kızın kim olduğunu bilmiyordum. Gittim markete Barbie bebek aldım ve arabayla giderken dedim ki kime vereceğiz, kime vereceğiz, çok düşündük düşündük. Bir baktım köşede gerçekten bir kız çocuğu annesiyle ve abileriyle ve en çok sevdiği şey Barbie'ymiş ve çok mutlu oldu. Yani gözlerindeki o ışığı gördüm ve gerçekten bence isteyen ve hak eden birine çıktı Barbie bebek. O yüzden çok mutluyum. Evet, bu çok komik. Bunu yapmam tabii ki de birazcık utanç verici oldu ama benzinlikte Cart Curt şarkısını söyleyemezsin. İnşallah beni koyarsın demiş Sinem. İstiyorsan bir git izle bakalım, yapmış mıyım yapamamış mıyım? Evet arkadaşlar, benzinliğe gelip Cart Curt da oynarım. Bunu da yaparım. Yapamayacağım şey yok. Utanıyorum ya. Oradaki amcalar da beni bakıyor. Cart Curt. Cart Curt. Benim kocam makas atar. <laughs> Tamam yeter, kestim ya. Bunu da yaptım. Cart curt. Sıradaki meydan okumamız, iki tane Whopper hamburgeri tek başına yiyip bitiremezsin. Bakalım yapmış mıyım? Geldim Burger King'e. Bakalım dedikleri gibi yiyemez miymişim iki Whopper menüyü? Deneyeceğiz. Burger, burgere geldik. Burger burger. Burger'e geldik, şimdi deneyeceğiz. Haydi. Arkadaşlar şimdi geldik. Ve iki tane burger'ım burada. İki tane Whopper menü. Hepsini yemeye çalışacağım. İlk ısırığı alıyorum. Çok zor. Birinci hamburgerim bitti, sıra ikinciye geçiyorum. Bismillah.
Böyle buramda bir baskı var benim şu anda. Ve son lokmayı yiyorum ve bunu da yapıyorum. Arkadaşlar benim için en zorlu, belki de en yürek hoplatıcı bir meydan okumamız. Gece ıssız bir ormanda tek başına duramazsın. Bir izleyin, anlayacaksınız o yürek hoplantısını. Evet arkadaşlar, şimdi e, yola koyuldum. Hangi arkadaşımız sö- söyledi şu an aklımda değil ama ıssız bir ormana gidemezsin dedi. Tabii ki de gideceğim. Ne demek gidemezsin ya? Ne demek gidemezsin? Yoldayız. Orada görüşürüz. Arkadaşlar saat şu anda yirmi üç kırk altı ve ıssız bir ormana geldik. Aşırı korkuyorum şu anda. Yani Bö. <laughs> Arkadaşlar bunu da yaptım. Gece gece ıssız bir ormana geldim. Ve bu görev de tamamdır. Yemin ederim şimdi ormanda olduğum aklıma geldi ve gerçekten çok korkmuştum. Çünkü arkadan sürekli köpek havlıyordu ve bu beni çok ürpertmişti. Şimdi sıradaki meydan okumamız. Başından aşağı soğuk su dökemezsin. Asla. Hadi yap da görelim. Melih Yıldırım bunu da yaptı. Nasıl dökeceğim şimdi başımdan aşağı buz gibi suyu? Arkadaşlar buz gibi suyu hazırladım ama hava o kadar çok soğuk ki inanamıyorum ve başımdan aşağı bu suyu dökeceğim, inanabiliyor musunuz ya? <laughs> Çok soğuk. Şar diye döküyorum. Allah bismillahirrahmanirrahim. Hava da çok soğuk. Yapamam ya, yapamam ya. Yeter artık. Yeter artık, bıktım. Doluyor, doluyor, doluyor. Iy, aklıma geldi, hala üşüyorum. Çok soğuktu su. Şimdiki izleyeceğiniz meydan okuma o kadar çok komikti ki hayatımda ilk defa böyle bir şey denedim ve aşırı eğlenceliydi. <laughs> Yorganla yastığınla yolun ortasında yatamazsın. Yorgan ve yastıkla yolun ortasında yatamazsın. Bunu kimse yapar mı yapmaz mı bilmem ama ben yaptım. Bir izleyelim görelim. Eda bana demiş ki yorganınla yastığını alıp yol üstünde, yolun kenarında ya da öyle bir şey yazmış galiba. Evet, yol ortasında yatamazsın demiş. Yol ortasında yatarsam ölürüm zaten Eda'cığım. Ama şurada yatacağım şimdi. Hazırsak ben uyumaya gidiyorum arkadaşlar. Çok yoruldum bugün. Bugün çok yoruldum. Ben gidiyorum yatmaya. Hadi görüşürüz. Sessiz olun ya. Uyuyoruz şurada. Allah Allah. Yarın erken kalkmam lazım. Hadi iyi geceler.
Çok rahat burası. Çok güneş geliyor ya. Yeter. Aklıma geldikçe hala gülesim geliyor. Çok komikti. Sokaktaki birine siz ünlüsünüz, sizi tanıyorum deyip fotoğraf çekinemezsin. İzleyelim görelim. Arkadaşlar şimdi burada bir tane çocuk gördüm, tamam mı? Lan onlar da benim. <laughs> Şimdi ben şey diyeceğim, diyeceğim ki ee, ben sizi tanıyorum, ünlü müsünüz diyeceğim. Gideceğim fotoğraf çekeceğim onlarla. Şimdi ben sizi tanıyorum, tamam mı? Siz ünlüsünüz ve ben size fotoğraf çekileceğim. Fotoğraf çekilebilir miyim sizle?
Evet.
Arkadaşlar ünlülerle fotoğraf çekileceğim. Bekle. Gel. Bu görev de tamam.
Abi dur abi dur ben de çekeyim.
Çekil.
Ben de ben de çekeyim.
Çek olan başka biri var mı?
YouTube'larda, TikTok'larda, Instagram'da karşıma çıkıyor.
Ve diğer meydan okumamız ise Ahmetcan Dündar'ı arayıp borç para isteyemezsin. Bakalım isteyebilmiş miyim, isteyememiş miyim? Ahmet Ko vermiş mi, vermemiş mi? Göreceğiz. <laughs> O zaman videoya geçelim. Kaç para istesek acaba? Şimdi Ahmetcan'dan kaç para isteyebilirim ve kaç para vere- verebilir bana? Bence bir on beş bin T L falan isteyeyim Ahmet'ten. Vermiyormuş. Çalıyor. <laughs>
Alo.
Alo kanka, nasılsın?
İyi vallahi kankam, iyiyim. Sen nasılsın?
Ya iyiyim ya. Bir tık böyle bir moralim bozuk ama iyi olmaya çalışıyorum.
Ne oldu lan?
Ya kanka seni biliyorsun böyle çok önemli konu olmadığı sürece rahatsız etmiyorum da.
Estağfurullah kanki, ne olacak ya?
Ya şey bu ay biraz sıkıştım da bir kirayı ödemem gerekiyor ama ben sana e, vereceğim bir ay sonra. Alacağım var bir yerden.
Tamam kanka, şey yapalım.
Bir
Ya şey süresi önemli değil. Elin bollaştığı zaman halledersin.
kanka ama birazcık yüksek ya.
Nerede oturuyorsun oğlum? Çırağan Sarayı'nda mı oturuyorsun?
<laughs> Kanka bir tık yüksek.
<laughs>
Ya şey çok birikti kira aslında o yüzden yani.
Yani olabilir kanka. İnsanlar yanlış hesaplamalar yapabilir bazen. Belki ben de yapıyorum arada yani. Şey yaparız, hallederiz. Elin bollaştığı zaman da şey yaparsın. Çok da şey değil yani, önemli değil.
Tamam o zaman kanka bir yirmi bin lira falan atarsın.
Çırağan Sarayı herhalde, tamam.
Tamam kanka ben şimdi I B A N'ı atıyorum sana, kapatın.
Sen şey yap bana, WhatsApp'tan ilet.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Gelecek misin İstanbul'a yakın zamanda?
Ee, geleceğim. Geldiğim anda arayacağım seni hemen. <laughs> Tamam.
Tamam. Tamam kanki.
Hadi öptüm. Çok teşekkür ederim kankam.
Hadi ben de öptüm.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
<laughs> Ahmet'ten yirmi bin lirayı aldık. Sonra Ahmet yirmi bin liranı alıp vermiyorum paranı. <laughs> Biri demiş ki sokak ortasında e, Sıla'ya aşığım diye bağıramazsın demiş ama ben sokak ortasında harcamak istemiyorum aşkımı ve deniz kenarına geldim. Şimdi Sıla'ya aşığım diye bağıracağım. Hiç utanmıyorum bu arada. Utansam çekinirdim ama direkt bağıracağım. Bağıracağım. Direkt bağıracağım. Sıla'ya aşığım!
Bu görev de tamam. Evet arkadaşlar, meydan okumamız bu kadardı. Takipçilerime meydan okuma videosu bence benim şu ana kadar çektiğim en eğlenceli videolardan biriydi. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız yirmi bin like'a çekeceğim ikincisini. Ve videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtmenizi çok isterim. E, kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bye.